Tüm kanserlerde olduğu gibi böbrek kanserinde de erken tanı çok önemli. Onun için kişinin yani bir yirmi otuz yaşlarından sonra senede bir ultrason yaptırması her zaman bu tip şeylerde erken tanı koydurucu faktörlerden birisidir. Vücut ışın almıyor, herhangi bir zahmeti yok. Yani yıllık bir kontrolü yaptırıp. Şimdi böbrek kanserleri çok hızlı seyreden, büyüyen bir tümör değildir. Yıllık kontrolde alıp başını gitmez. Onun için erken tanı konulursa şayet böbreği almaya gerek yok. Eskiden böbrek kanseri istersen yarım santim olsun tespit edildiği zaman böbrek alınırdı. Şimdi dört beş santim hatta daha büyükleri bile böbreğin uygun yerindeyse, böbreğin ana damarlarına yayılmamışsa böbreğin kısmi kesilmesiyle bir miktar sağlam dokuyla birlikte bu kanserler çıkarılabiliyor. Ama bu kanserler alınıp normal e, sağlıklı böbrek haline dönüştürülebiliyor.